Evet sevgili arkadaşlar, bugün yemek yapmayacağım. Bugün farklı bir video ile geldim sizlere. Yeğenim Kırklareli'nde çok güzel bir taş ev yaptı. Onu sizlere göstereceğim. Şöyle bahçesi. Rabbim herkese kısmet etsin inşallah. Çocuklar oyunlar oynuyor.
Polisler vardı. Onlardan bir tanesi benim. Çünkü bu polisler böyle elinde silahlarla doldururken vatanı koruyorlardı.
Bak hiçbir şey bulamıyorum.
Önce bahçeyi göstereyim. Sonra evin içini göstereceğim. Şöyle iki tane mangal koymuş kocaman. Çok kalabalık misafirleri geliyor. Daha eksikleri var ama tamamlayacak inşallah. Burada köpek kulübesi, iki tane kocaman köpekleri var. Şimdi evin içini gezeceğiz arkadaşlar.
Eski elemanlardan hiç kimse yok.
Biraz kalabalık misafir var. Burası kocaman bir salon. Burası çocuk odası. Burası girişte küçük bir oturma odası. Şöyle havuza bakan bir oda yapmış. Bugün yeğenim amcalarını, teyzelerini çağırmış. Hepimiz buradayız. Biraz kalabalık, biraz kalabalık görebilirseniz kusura bakmayın. Şöyle merdivenden üst kata çıkıyorum. Üst katta yine bir çocuk odası.
Burada hemen gözünüzün alabildiğine bir balkon. Harika bir manzarası var. Kapısını açmak istemiyorum. Çok büyük. Burası da yatak odası. Çok girmek istemiyorum yatak odasına da. Ebeveyn banyolu. Çok harika. Allah'ım güle güle oturmayı nasip etsin arkadaşlar. Herkese nasip etsin inşallah. Görüşmek üzere.